Ulu'l Azm, büyük azim sahibi olarak anılan beş büyük peygamberden biri olan İbrahim Peygamber, aynı zamanda günümüzdeki üç büyük semavi dinin, İslam, Hristiyanlık ve Yahudiliğin peygamberlerinin ortak atası ve tarihin akışını değiştiren en önemli şahsiyetlerdendir. Uzun, çok yönlü ve derslerle dolu bir hayat sürmüştür. Yüce Allah Celle Celaluhu onu dost edinmiş, bu nedenle sıkça Halilullah, Allah'ın dostu ünvanıyla anılmıştır. İbrahim Peygamber ilk tebliğ, Allah'ın emirlerini insanlara ulaştırma mücadelesini içinde doğup büyüdüğü, putperestliğin yaygın olduğu, devlet başkanının tanrılık iddiasında bulunduğu, adaletsizliğin hüküm sürdüğü, zenginlik ve kibrin şımarttığı yoldan çıkmışlardan oluşan kavmi ve onların lideri Nemrud'a karşı vermiştir.